Arkadaşlar merhaba, para biriktirme videoma hoş geldiniz. Ee, ben evden bu kadar para bulmuştum. Size sadece bunu göstereceğim. Şimdi hesaplayalım. altı liram falan vardı benim. Bir de bunlar benim topladıklarım. Biriktirdiklerim var burada da. Burada benim evden bulduklarım. Bunları da evden buldum. Ama bunu mutfakta buldum. Şimdi hesaplıyoruz. bir, iki, üç. Başka bir lira yok herhalde. üç, üç buçuk, dört, dört buçuk, beş. Hmm. beş. Bu yirmi beş kuruş değil mi? beş, beş buçuk, altı. Bunları saymayı bilmediğim için arkadaşlar beş lira otuz kuruş mu var burada? <laughs> Ne? Bunları ben böyle süs diye bunun içinde taşıyorum ama bir şeye yaramıyor bunlar. O yüzden taşıyacağım böyle yanımda. Şimdi benim kumbaram olmadığı için okulda dağıtılan kumbarayı yanımda taşıyorum ve bunun kenarı azıcık da yırtıldı. Şimdi durun. Okulda kitap şeyi demişler arkadaşlar. Ben aslında benim aklımdaydı ama götürmemişim okula kumbarayı. Kitap şeyiymiş arkadaşlar. Benim kitap kumbaram ya. Kumbaramız vardı arkadaşlar. Şimdi arayacak zamanım yok. Ben bunun içine dolduruyorum direkt arkadaşlar. Doldurduktan bakın şuraya kadar falan dolduracağım, ağzına kadar yani. Ağzına kadar değil de şuraya kadar falan. Oraya kadar doldurduktan sonra bir şeyler alacağım kendime. Yani. Şurada bar bebeklerim var. Onlar gözüküyor. Yani gözüksün, bir şey olmuyor. Bakın. Ne yazıyor? Okumak yaşamaktır. Kitap okumayı seviyoruz. Yes. Etkinliğimizin amacı. Benim kitap kumbaram. Etkinliğimiz ile çocuklarımıza tutumlu olma ve kitap okuma alışkanlığını eğlenceli bir şekilde benimsetmeyi amaçlıyoruz. Kendi paralarını biriktirerek oldu canım. Biz size vereceğiz paralarınızı. Kendi paralarını biriktirerek kitap sahibi olabileceklerini anlıyoruz. Benim kitap kumbaram etkinliğimizde kumbaralar öğrencilerine, öğrencilere dağıtılıyor ve bir süre sonra da öğretmenleri eşliğinde açılarak kitap fuarımıza yaş gruplarına göre sınıflandırılmış olan kitapları çocuklarımızın sahip olmalarını sağlıyoruz.
Ya yalan söylüyorlarsa arkadaşlar, bunu yapmışlar da yani öğretmenleri veriliyor. Sonra arkadaşlar işte ya bize yalan söylüyorlarsa, öğretmenlere veriliyor. Öğretmenler de bizim bunları alıyorlar. Kendilerine ya bir şey alacaklarsa, bir de yaş grubuna göre diyor. Ya bizim yaşımıza göre olmayacaksa? Ya başlarım ben böyle işe ya. Sinirlerim alt üst oldu arkadaşlar.